Merhaba sevgili arkadaşlar, size pırasalı börek tadında harika bir tarif vereceğim. Yufkasız bir tarif. Hem çok sağlıklı hem de aşırı lezzetli. İlk önce pırasamızı güzelce doğruyoruz. İnce ince. Pırasayı doğradıktan sonra havuçlarımızı da rendeleyelim. Havuçlarımızı ve pırasamızı bir kapta buluşturalım. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar yağ gezdirelim ve güzelce kavuralım. Ben sebzenin her türlüsünü yerim. Şu an şu halde bile, yani kavrulmuş şekilde bile yiyebilirim. Çok güzel görünüyor ve çok güzel kokuyor. Gelelim hamuruna. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı mısır unu, iki adet de yumurtamızı kıralım. Ayrı bir kapta. Kabartma tozumuzu ekleyelim. Elinizde hangi peynir varsa peynir ufalayalım içine. Daha sonra bütün bu karışımı güzelce karıştıralım. Karabiber ekleyelim. Tuz, kırmızı toz biber. Tekrar karıştıralım. iki üç yemek kaşığı kadar da yağ ilave edelim. Bana peynir birazcık az geldi. O yüzden kaşar da eklemek istedim. Daha sonra kavrulmuş pırasalarımızı da ekliyoruz. iki çay kaşığı kadar da tuz ilave edelim. Daha sonra yağladığım borcamın üzerine karışımımı ekliyorum. İsterseniz üzerine çörek otu atabilirsiniz. İsterseniz susam atabilirsiniz. Bu sizin zevkinize bağlı. Pırasalarımız fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişti. Şimdi dilimleme kısmına geçiyorum. Kokusu, dokusu çok güzel oldu. İçine birazcık daha peynir atabilirmişiz. Daha lezzetli olurmuş. Siz peynir seviyorsanız bol peynirli yapabilirsiniz. Pırasa sevmeyen çocuklarınız, eşiniz varsa bence bu tarifi mutlaka deneyin. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.